V T R Spor YouTube kanalına hoş geldiniz. on Ağustos iddaa tahminleri videomuzda karşınızdayız. Önemli karşılaşmalar oynayacak temsilcilerimiz, öncelikle hepsine başarılar dileyelim. Fenerbahçe, Beşiktaş ve Adana Demirspor özellikle ülke puanı açısından önemli karşılaşmalara çıkıyorlar. Bu haftayı ilk onda tamamlama şansımız var. Öncelikle onlara başarılar dileyelim ve bir temsilcimiz olan Beşiktaş karşılaşmasıyla başlayalım bültene. Hoş geldin Caner.
Hoş bulduk Orçun.
Nasılsın?
Teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Teşekkür ederim, iyiyim ben de. Dediğim gibi Neftçi Bakü Beşiktaş karşılaşmasıyla başlayalım. Azerbaycan temsilcisi Bakü'yü zaten biliyoruz. Ee, sezon öncesi Sergen Yalçın'la bir görüşmeleri olmuştu ama anlaşamadılar ve Adrian Mutu takım başına geldi. Ne düşünüyorsun bu karşılaşma ve bu tur hakkında?
Ee, Neftçi Bakü'yü Fenerbahçe karşısında da izleme fırsatımız olmuştu. Ee, hazırlık mücadelesinde on beş Temmuz'da Fenerbahçe ile bir e, hazırlık maçına karşılaşmıştı Neftçi Bakü. E, yani kadro kalitesi belli olan e, belli bir seviye e, takımı diyebiliriz Azerbaycan'da. E, özellikle son yıllarda e, Azerbaycan futbolunun kulüp e, düzeyinde e, Avrupa'da önemli başarılara imza attığını görebiliyoruz takımların. E, ancak e, ta- temsilcimiz Beşiktaş'ın rakibi olabilecek bir takım değil Neftçi Bakü. E, bir tur önce de e, Selezniyer'i elediler aslında. Bosna Hersek ekibini e, deplasmanda iki iki kaldılar. Evinde e, Azerbaycan'da iki sıfırlık galibiyetle e, turu geçmeyi başardılar. E, Beşiktaş'ın e, Tiran karşısında biraz daha o, o defansif zaaflarını gördük ama temsilcimizin tabii kaliteli ayakları, özellikle e, Aboubakar gibi, e, Milaka'nın yükselen performansı e, gibi oyuncular e, turu zaten rahat rahat e, bizim tarafımıza getirmiş oldu. E, bu turda da ben aynı senaryoyu izleyeceğimizi düşünüyorum. Ante Rebic'in de gelmiş olmasıyla birlikte ki kadroya da yazıldı Neftçi Bakü e, eşleşmesinde. E, Beşiktaş'ın kaliteli ayaklarıyla bu turu rahat geçeceğini düşünüyorum. E, Azerbaycan'dan da e, Beşiktaş'ın galibiyetle döneceğini düşünüyorum. bir kırk dörtlükte gayet güzel bir oranı var. E, Beşiktaş e, Neftçi Bakü deplasmanında galibiyete e, kaliteli ayaklarıyla rahat bir şekilde uzanacağını düşünüyorum.
Yani ben de aslında tamamen doğru noktalara temas ettiğini söyleyebilirim. Beşiktaş burada zaten turun net favorisi. Evet, e, kulüp içerisinde bazı sıkıntılar var hala, özellikle transfer açısından ama yani Neftçi Bakü'yü elemeye yetecek bir gücü var Beşiktaş'ın. E, burada da gol veya goller bulup ama hani savunma zafiyetine baktığımız zaman iki takımın da gol bulabileceği bir mücadele gibi geliyor bana. Geçelim ikinci karşılaşmamıza. Fenerbahçe Maribor'la karşılaşıyor. Yine temsilcimiz İstanbul'da ağırlayacak Maribor'u ve turun da favorisi, maçın da favorisi. Nasıl bir maç bizleri bekliyor?
Yani, e, Galatasaray karşısında Olimpik Ljubljana'yı da biraz test etmiş olduk Sloven takımlarının gücünü. E, Galatasaray çok rahat bir şekilde dün, e, Sloven deplasmanından, e, galibiyetle ayrıldı. Ya ben hemen hemen aynı senaryoyu Fenerbahçe'nin Maribor karşısında, e, izleyeceğimizi düşünüyorum. E, Maribor çünkü, e, diğer önceki turlarda Orçun, yani gol yemediği maç yok. E, gol yemediği takım, gol yediği takımlar da, e, Malta temsilcisi Birkirkara ve Lüksemburg te-, temsilcisi Difference. E, ki Difference'e üç gol yediler evinde. Yani, e, o dört maçta da kalesini gole kapatamadılar. E, o seviye takımlara karşı bile savunma problemleri olan bir takım. E, Fenerbahçe zaten Zimbru karşısında gördük. Tabii ki de Zimbru, e, Maribor'a oranla biraz daha düşük seviye bir takım olmasına rağmen, e, en azından Fenerbahçe'nin, e, bu turları çok ciddiye aldığını izliyoruz. E, ben yine aynı, e, bir senaryoda olacağını düşünüyorum. Aynı senaryoda geçeceğini düşünüyorum karşılaşmanın. E, temsilcimizin ilk yarı önde kapatacağını düşünüyorum. bir kırklık bir oranı var. E, eğer oranı düşük bulan, e, takipçilerimiz Fenerbahçe iki buçuk gol üst seçeneğini de değerlendirebilirler. O da bir altmış dörtlük, e, bir oran. E, bence gayet makul çünkü, e, Fenerbahçe seyircisi önünde bence Maribor'a, e, en az üç gol, e, atacağını düşünüyorum. İlk yarıdan da, e, o istediği fırsatları, e, değerlendireceğini düşünüyorum. Maribor karşısında bence farklı bir galibiyet bekliyorum Fenerbahçe'den.
Yani iki buçuk üst ve Fenerbahçe galibiyeti de baktığımız zaman çok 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 ideal bir seçim gibi gözüküyor. Maribor zaten savunma zafiyeti olan bir takım. Fenerbahçe'de senin de söylediğin gibi işi ciddiye alacaktır. Ve e, ben açıkçası hem iki buçuk üst hem de maçın e, Fenerbahçe galibiyetiyle sonuçlanmasını bekliyorum. Geçelim üçüncü karşılaşmamıza. Kulüp Brugge ile Akureyri arasında. Yani turun favorisi belli. E, Kulüp Brugge içeride muhtemelen iki ya da üç gol minimum bularak bu maçı kazanacaktır diye düşünüyorum. Sen ne düşünüyorsun karşılaşma hakkında?
Yani ben de hemen hemen aynı bir senaryo bekliyorum. Ee, yani İzlanda temsilcisi bu tura kadar, e, aslında fena bir performans da sergilemedi. Özellikle, e, bir önceki turda İrlanda temsilcisi Dundalk'ı elemeye başardılar. Bence, e, büyük bir başarıydı. Yani iki turu eleyerek Kulüp Brugge karşısına geldiler ama yani Kulüp Brugge karşısında, e, çok fazla, e, farklı bir kalite farkı var. E, Kulüp Brugge'ün ilk karşılaşmadan ben avantajlı skoru çok rahat bir şekilde, e, alacağını düşünüyorum ki e, maça da hızlı bir giriş yapacağını düşünüyorum. E, ilk yarı bir buçuk üst bir altmış beş seçeneği de bence çok ideal. E, Kulüp Brugge ilk yarıda en az iki gol bulur diye düşünüyorum. E, turun da net favorisi olduğunu, e, rahatlıkla söyleyebiliriz.
Hamrun Ferencvaros karşılaşmasına geçelim. Bültendeki dördüncü karşılaşmamız. Ferencvaros aslında sürpriz bir şekilde elendi. Baktığımız zaman özellikle Şampiyonlar Ligi'nde e, yani bir peri masalı yazan Faroe Adaları temsilcisine temsilcisinin daha doğrusu ilk kurbanı oldu diyebiliriz burada. E, şimdi artık Avrupa'daki son kurşunu Ferencvaros'un denebilir. Buradan da elenirse evlerine dönecekler ama artık bu turda sanki bir şeyler yapmaları gerekiyor. Bilmiyorum, katılıyor musun?
E, iki ekip de Şampiyonlar Ligi elemelerinden elendiler. E, Hamrun Maccabi Haifa'ya elendi iki maçta yenerek. Ferencvaros evet, e, büyük bir hayal kırıklığı yarattı. Klaksvik karşısında e, Şampiyonlar Ligi birinci eleme turunda elenerek Konferans Ligi'ne düştü. E, biraz o, o Klaksvik mağlubiyetinden dersler çıkardığını görebiliyoruz. E, Shamrock karşısında e, toplamda altı gollü bir e, galibiyetle bu tura geldiler. Kalite farkı e, çok ortada zaten iki takım arasında. E, Malta temsilcisi e, Gürcistan ekibi Dinamo Tbilisi'yi e, eleyip geldi e, üçüncü eleme turuna ama e, bu turda ben çok e, Ferencvaros karşısında, e, Macaristan ekibi karşısında şanslı olduğunu düşünmüyorum. E, ilk yarıda Ferencvaros gol atar bir kırk dört, e, gayet bence ideal bir seçim olabilir. Çünkü Ferencvaros'un e, Shamrock e, eşleşmesinde de gördük ki biraz daha o, o Klaksvik e, turunda bazı dersler çıkardığını çok net bir şekilde söyleyebiliriz.
Geçelim Ballkani Lincoln Red karşılaşmasına. Yani iki tarafta gollere çok yatkın takımlar ve eşleşmenin bol gollü geçeceğini düşünüyorum ben kendi adıma. Bilmiyorum gol konusunda bana katılıyor musun yoksa taraf bahisine mi yöneldim burada?
Ee, ya gol konusunda tabii şöyle e, sana katılıyorum. Ben Ballkani ilk yarıyı önde kapatacağını düşünüyorum. bir kırk dörtte bir oranı var. Çünkü Ballkani özellikle iç sahada oynadığı maçlarda bu sene hem Ludogorets hem Larne karşısında e, çok rahat bir şekilde e, sahadan galibiyetle ayrıldık. Geçen sene hatırlıyorsun e, temsilcimiz Sivasspor'un da grubundaydı Kosova temsilcisi.
Hı hı.
E, aslında öyle çok yabana atılacak bir takım değil ki Sivas'ta e, dört üç gibi galibiyetle dönmüştü e, buradan da e, Sivas deplasmanından da. E, yani Lincoln Red e, Cebeli Tarık temsilcisi bence Ballkani'ye rakip olabilecek bir takım değil. E, hatta bu e, turnuvanın en zayıf e, takımlarından biri olarak görüyorum ben. E, Ballkani net favorisi maçın, e, atabileceği kadar da e, üç veya dört gol de bulabilir Lincoln karşısında. Ama ben biraz daha garantiye giderek e, ilk yarı Ballkani galibiyeti aldım bu karşılaşmada.
Ballkani'nin kazanmasını ve minimum iki gol bulmasını bekliyorum ben de. İlk turda da gerçekten etkileyici bir performans göstermişti Ballkani. Son mücadelemize geçelim. Lech Poznan'la Spor Trnava arasında. Ee, ya turun favorisi burada da ev sahibi gibi gözüküyor. Polonya temsilcisi buraların gediklisi takımlardan bir tanesi ama Trnava'da yani içeride ve dışarıda bence gol bulma potansiyeline sahip.
Evet.
Bilmiyorum, katılıyor musun? Ne düşünüyorsun mücadele hakkında?
Yani turun net favorisi Lech Poznan diyebiliriz. E, Lech Poznan e, ligi, kendi ligine de iyi başladı. Bir önceki turda Kaunas Zalgiris'i de iki maçta yenerek tura geldi. E, yani Spartak Trnava tabii ki de o, o biraz da E, savunma futbolunu ön plana çıkartarak bu deplasmanda e, avantajlı bir skor almak isteyecektir ama ben e, bu sene de çok iyi başladıklarını düşünmüyorum. Bir önceki turda e, zayıf bir eşleşmeyle zaten e, turu geçmeyi başarmışlardı. E, Polonya deplasmanda işleri çok kolay değil. Ben e, Lech Poznan'ın özellikle ilk yarıda o, o aradığı golü bulacağını düşünüyorum ki ilk yarı Lech Poznan gol atar bir kırk dört. E, ben Polonya ekibinin e, ev sahibinin ilk yarıda e, Spartak Trnava savunmasını engelini aşacağını düşünüyorum açıkçası. Oran da gayet makul. Lech Poznan'a bu e, maçta güveniyorum.
on Ağustos iddaa bültenini böylece tamamlamış olduk. Katıl butonumuzda da sizin istediğiniz iddaa severler için hazırlamış olduğumuz gruplarımıza katılabilirsiniz. Hem Telegram gruplarımız var, hem yurt dışından bizi takip eden izleyicilerimiz için grubumuz var, hem de kasa yönetimi yaptığımız ayrı bir e, grubumuz var. Buraya sizleri bekliyoruz. Eğer ki bir iddaa sever olarak bu işi daha profesyonelce, daha net bir şekilde yapmak istiyorsanız diyelim. E, videomuzda da tam altı karşılaşmayı sizler için yorumladık. Ağzına sağlık Caner.
Teşekkür ederim Orçun. Senin de ağzına sağlık.
Videomuzu beğenmeyi ve görüşlerinizi de yorum kısmında belirtmeyi unutmayın. Daha sonraki iddaa bültenlerinde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.